Herkese merhaba dostlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 10. bölümüyle karşınızdayım. Evet, 10. bölümde ne demiştik? Seed'i veriyoruz ve ekranda şu an seed çıktı arkadaşlar. Ayrıca açıklama ve yorumlar kısmında da seed'i paylaşıyorum. İsteyen arkadaşlar bu seed'de oynayabilir. Gerçekten çok güzel bir seed. Yani random bir seed oluşmasına rağmen çok güzel bir seed buldum. Evet. Video arkası neler yaptım? Burada biraz sandık falan var. Bunları buraya koydum, sonra aşağı falan ayarladım. Burada fenerimiz var. Burada şeker kamışları ektim. Aşağıda ben çalışırken bunları biraz açıklayacağım. Evet. Şuraya göstereyim. Buraya bayağı kazdım. 3'e 2'lik bir chunk kazdım resmen. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bayağı bir, hatta bunlar da az yani. Bayağı bir andezit de vardı. Onları kullandım. Taşları kullandım. Ve işte buraya bir tane slime farm yaptım. 2 chunklı arkadaşlar. Ve burada da slime'larımız doğup ölüyor arkadaşlar. Şu kısımlarda iron golemler var. O yüzden burada cam yok. Buralarda camlar var. Tabi biz yukarıda veya şu taraflarda çalışırken burada spawn var. Yani biraz uzakta olmamız gerekiyor. Dibinde olduğumuzda bu farm biraz çalışmıyor galiba. Enteresan bir şekilde. Evet, yatağımızı alalım. Bugünün konseptine geçmeden önce şurayı gördüm de aklıma geldi. Evet. YouTube'da post olarak paylaştım. O da ekranda çıktı zaten. Burada şuraya kadar kazdım. Zombi sesleri geliyor. Acaba dedim ya spawner var mıdır ama bu kadar da şanslı olmamın ihtimali yok çünkü arkadaşlar. Hatta burada bakın üstündeki bazı malzemeleri falan buraya koymuşum. Bu arada burayı ışıklandıracağız. Mağara var çünkü oralarda da spawn oluyordur muhtemelen bu slime'lar. O yüzden farmımız etkileyebilir. Orayı daha sonra ayarlayacağız. Yani burada iki tane spawner buldum yan yana. Hatta şu ileride böyle bir 30 veya 50 blok ilerisinde. Tam şeyi bilmiyorum. Oralarda bir yerlerde de bir tane spawner var. O da örümcek spawner'ı. Yani örümceği bilmiyorum da zombi spawner'ı boğulmuş zombi spawner'ına çevirebiliriz. Yani boğulmuş çevirip onlardan bakır alabiliriz. Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Zaten yaparsam video arkası yaparım. Çünkü nasıl yapıldığını da bilmiyorum açıkçası dostlar. İnternetten bakmam gerekebilir. Evet. Bu bölümde üstündeki çakıllar kalsın.
Burada malzemelerimiz var ve bugün mob farm yapacağız dostlar. Çünkü sürekli fişek gerekiyor. Yani burada bayağı bir uçtum yani. Şuraları kazarken yok sandığa git gel uç havalara falan, yani bu feneri kaç kere yer değiştirdi falan. Bayağı bir fişek harcadım. Yani Allah'tan gece oluyor, yukarı çıkıyorum. Creeper spawnlanıyor. Creeper falan öldürüp şurada şeker kamışları üretiyorum az da olsa. Sandıkta da birazcık var, bayağı bir çıktı. Onları falan ayarlayayım derken bayağı bir fişek gidiyor dostlar. Evet, dediğim gibi bu bölümde mob farm yapacağız.
Neyse, uzatma!
Ama nereye yapacağımızı hala bir kestiremedim. Şöyle bir turlayalım. Aslında şu taraf yapılabilir. Yani şuradan biraz uzağa kaçsın diyorum. Hatta şu kısma yakın bir yerde olabilir ama adalara fazla yakın olsun istemiyorum dostlar. Çünkü bu biz yukarıda AFK kalırken burada spawn olabilirler. Şurası uygun gibi. Şuradakileri indirelim. Şu ikisini indirelim. Dostlar. Eksik bir şey almamışımdır inşallah üstüme. Evet. Ondan sonra şurayı da halledeceğim. Bu arada video dışında bu botumu derin koşucu 3, kaskıma solungaç 3, su adaptasyonu bastım. Daha doğrusu büyü masasından çıkartmaya çalıştım hepsini. Çünkü slime chunk'ın bir tanesi suyun altında kalıyordu dostlar. O yüzden çalışmamı engelliyordu. Orayı kapatmam gerekiyordu. Suları falan çekmem gerekiyordu bloklarla. Sürekli git gel git gel yerine ben de kafalı ve botuma büyü bastım. Neyse. Fişek atmaya gerek yok. Uçmaya gerek yok. Bu arada slime chunk'ı bilmeyen varsa Chunk Base var arkadaşlar internet üzerinden. Oradan buldum. Normalde bir tane slime chunk yapacaktım ama yan yana oldukları için iki tane yaptım. Bir de base'imizin yakınında olduğu için. Şimdi dostlar buradan 120'ye kadar çıkacağız. Şöyle. Valla 1.19'a çalışacak mı hiçbir fikrim yok. Ben şu an doğaçlama yapıyorum. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok dostlar. Başka bir sistem belki daha sonra bulur. 120'ye kadar çıkıyorum. Çünkü bu yapacağım sistem bayağı eski sürümlere dayanıyor. Çünkü ben bunu sürekli yapıyorum bunu. Her böyle kendime açtığım bir dünyamda bu mob farmını yapıyorum. Şöyle 120 diyelim. Şuralara dolduralım da çalışacağımız alanları şimdi belirleyelim. Yarım bloktan mı yapsak? Bence tam bloktan yapalım. Başka da bir şey doğamasın.
Fırlatıcı lazım. Gözlemci lazım. Belki taş kesici de işimize yarayabilir. 120. bloğu kırıyorum ve buraya bir tane fırlatıcı koyuyorum dostlar. Bunun içine su koyacağız tabii. Suları da almalım. Bence biz yarım blok yapalım ya. Çünkü hep öyle yapıyorum. Hem bloktan da tasarruf edelim. Bu blokları daha sonra yapılarımıza falan kullanırız. Dostlar şimdi burasını 1 olarak algılıyoruz. Ya, yan tarafa 7 gideceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her tarafı 7 gidip arasını dolduracağız dostlar. 4, 5, 6, 7. Toplamda 8 olacak yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7 pardon. 8 gideceğiz. Yani burayı saymazsak her tarafa 7 gideceğiz arkadaşlar. Kaç gitmiş? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Dostlar şimdi burayı böyle dolduracağız. Zaten herkes biliyordur mob farmının nasıl yapıldığını. Bilmeyenler de varsa internetten bakıyorlardır zaten. Siz de benden bakın. Serilerinizde mob farmı yapmak isterseniz. Ha, bunda AFK durmanız gerekecek dostlar. Yukarıya bir tane balık farmı yapın. Yemeğiniz olur hem. Hatırladığım kadarıyla Instagram'da bir post görmüştüm dostlar. O postta balık farmı yapılabiliyor. Ama şöyle bir şey, bize sculk sensörü lazım. Yani ben Creative Mod'da denedim. Hatta 1.19 için denedim. Creative Mod'da gerçekten de çalışıyor yani farm. Şöyle şu köşeye bir tane atalım. Yani sadece o balık farmı çalışıyor. Diğer balık farmları şu anda nerflenmiş durumda. Ama onun için dediğim gibi sculk sensörü lazım. Onu da ilerleyen bölümlerde yaparız. Yani en azından bir farklı çeşitli bir videomuz olur. Önceden bildiğiniz üzere köylere çok girişmiyorduk. Sadece tamir için köylere geliyorduk. O da balık farmlarında çıkmaya başlayınca, yanlış mı yaptık pardon. Balık farmlarında tamire çıkmaya başlayınca köylerin hiçbirini kullanmamaya başladık. Herhalde Mojang da buna sinirlenmiş olsa gerek. Dostlar elin toplam kaç kat çıkacağız? Burayı saymazsak 6 kat daha çıkacağız. Ben bu katları bir çıkayım. Siz de o ara güzel bir hızlandırma izleyin. O zaman görüşürüz.
Evet dostlar, buraya kadar geldik. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da çıktık. Burada şöyle bir olay var arkadaşlar. Burada yarım bloğu buradan değil de şu aşağıdan koyacağız. Çünkü bunun yukarısı en üst. Oraya da hiçbir şey doğmaması için burayı böyle yapacağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi farmımız böyle gösterecek. Tabi üstüne daha bir platform daha gelecek. Bir platform daha ekleyeceğiz buna da. Şimdilik sistemimizi böyle yapacağız. Bu arada bir günde bu kısmı hallettik. Şöyle uyuyalım dostlar. Bu arada bunların fırlatıcıların da altlarına gözlemci koyuyoruz. Onun da altına bakacak şekilde. Bu arada dostlar fırlatıcıların da altlarına gözlemci koyuyoruz. Onu başta koymayı unutmuşum. Sonradan eli envanterde görünce aklıma geldi. Evet, burası böyle. Şimdi dostlar, önce üst platformdan önce biz alta inelim. Şimdi kaç blok inelim? 1, 2, 3, 4. Şöyle insek bizim için ideal mi? Şöyle olur ya, tamam. Nasıl yapıyorduk onu? Şurayı dolduracağız arkadaşlar. Aynı şu alt gibi doldurun. Devamını zaten birazdan göstereceğim. Bu arada aşağıda örümcek. Bir tane creeper, pardon creeper diyorum. Zombi spamlanmış galiba yukarıda, aşağı atlamış. O da boğulmuşa dönmüş. Çünkü orada ne işi var onun? Ben yokum orada. Elinde de olta oluşmuş.
Bakıyoruz 7. Yani illa sistemi yarım blokla yapmak zorunda değilsiniz. Benim bloğum var, fazla fazla yaparım diyorsanız. Tam blokla da bu farm çalışıyor bu arada dostlar, bilginize. Evet dostlar, şimdi yanımıza tam blok lazım bu sefer. Bu sefer tam blokla çalışacaksınız. Şöyle şu kısımları kıracağız tabii, şu içerideki kısımları. Böyle buranın etrafına bir çerçeve yapacağız. Şimdi ben bu alan şurayı kazacağız yani, anlayacağınız buradan böyle lak diye düşecekler aşağı arkadaşlar. Şöyle 3 yapalım da yerini belirleyelim. Aynen. Cam yapmanıza gerek yok bu arada. Ben öyle zevkine yapıyorum dostlar. Siz isterseniz de blok koyabilirsiniz. Şimdi 30 veya 35 blok aşağı ineceğiz. 1, 2. Yalnız hakikaten uzaktan şöyle çok değişik durdu ya. Hoşuma gitti. Neyse. Şu aşağıdaki platformu da bir ayarlayalım dostlar. Şöyle yarım blok yapıyorum ki hiçbir mob spawn olamasın.
Hatta biz yine işimizi güvene alalım. Buraya bir tane meşale atalım. Tamam. Şimdi yukarı çıkma zamanı dostlar. Aynen. Şimdi buraya hunilerimizi atabiliriz. Ama hunilerimiz diyorum pardon. Shulker kutularımızı atabiliriz. Şunu üstümüzü bir boşaltalım en iyisi biz. Şimdi dostlar. Burayı saymıyoruz. Şuradan itibaren koyduğum bloktan itibaren 15 blok. Şununla beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Her tarafa 15'er blok gidiyoruz. Sonra aynı bunun gibi zigzaklı giderek etrafını kapatacağız ki burada bir gölge olursun. Bunlar da doğabilsinler diye arkadaşlar. O zaman şu işi hallettikten sonra görüşürüz dostlar. Ben de şu ara şunları bir halledeyim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi biraz uzun bir süreçti, sancılı bir süreçti ama burayı da yaptık sonunda. Evet, şimdi geride bir tek şu kaldı. 16, 18 mi ideal? Yok. 16 yapsak olur ya, 16 tane herhalde idare eder bize. Bu arada bize daha da lazım, dur. Şuranın altını yapmamız için. Evet. Şöyle yapıyoruz dostlar. Hatta bizim ada ne tarafta? Bu tarafta. O zaman şu tarafa doğru yapalım. Fırlatacağım. Şöyle koyuyoruz. Sonra şöyle dörtlü yapıyoruz dostlar. Tamam. Sonra pistonumuzu koyuyoruz. Şöyle yapacağız. Pardon, beşli olacak. Sonra şu kısımlara kızıltaş tozu. Şöyle, pardon yanlış oldu. Şöyle şöyle yapıyoruz. Birbirine bakacak şekilde hunileri birbirine koyduk. Sonra tam blok. Çünkü buradan buraya bu enerji vermesi lazım dostlar. Şöyle yatalım.
Ve bize bir tane daha kızıltaş tozu lazım. Onu unutmuşuz. Şöyle. Bu sistemi isterseniz biraz daha geriden de yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Dibinde olsun. Ve böyle. Şimdi dostlar içine 18'den atacağız ama sistemde çalışacak. Attım. Şimdi çalışır herhalde. Yanlış yapmadıysa, eksik olmadıysa. Bakın su açıldı ve creeper gördük bir tane. Tabi biraz uzakta olmamız gerekiyor ki bu sistemde her şey daha hızlı çalışsın. Tamam. Sistemimiz bu kadar dostlar. Biraz blok alayım. AFK duracağım yeri de ayarlayayım. Normalde buranın yukarısında AFK dursanız sizin için daha iyi olur. Yani en azından mob falan sıkıntı yaratmaz. Şu tam blok mu oldu? Ben genelde yaptığım tüm mob farmlarında şöyle biraz uzakta duruyorum. Bakayım. Aynen görmüş olduğunuz gibi bu kadar uzaklıkta yetiyor. Şöyle bakalım, biraz düşüşlerini görelim. Tamam, onlar düşsün, biz de yanlarına gidelim bakalım neler vermişler bize. Görmüş olduğunuz gibi yani bir 10 saniye durduk. 10 saniyede bu kadar şeyler çıkıyorsa bir günde AFK bıraktığınızı düşünün. Ve biz buradayken de düşmeye devam ediyorlar. Biz buradayken de çalışıyor mu ya? Ha bak buraya da gidiyorlar. Tabi burayı görünce otomatikman buraya gelmişler muhtemelen. Bakayım. Aynen. İlk düşenler oraya gitmiş. Tamam, sıkıntı yok dostlar. O zaman ben şöyle telefonumdan saate bakayım. Saat 11:58 geçiyor. 18 Kasım. Yarım saat yani 12.30'a kadar burada bir AFK kalayım dostlar. Hatta şu kısımda zaten meşale konmuyor da. Şöyle yanlara meşale atalım. Fantom falan gelmez inşallah. Gelirse öldürürüz. Yarım saat kadar bir AFK kalalım dostlar. Yarım saatin sonunda verimine bir bakalım. O zaman ben AFK'yim dostlar. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet dostlar, yarım saat oldu. Şöyle bir uyuyalım. Bakalım verimi nasılmış. Yağmur da yağıyormuş. Onu da kesmiş olalım yatıp da.
Bu arada şöyle bir şey, şu sandığa bakmadan önce. Şimdi AFK olurken arada baktığımda burada örümcek bazen de zombi kalabiliyor. Muhtemelen fazla mob şeyinden dolayı. Buraya olmadığı bir ara kamp ateşi getirip kamp ateşi koyarsak bizim için daha iyi olur. Ve wow! Hiç beklemiyordum yarım saatlik verim için. Ben şu kadar falan belki anca dolar diyordum. Neredeyse bir çiftli sandık dolusu malzeme var burada. Oo, şöyle bir kapak fotoğrafı da alalım. Şöyle. Hiç beklemiyordum bu kadar verimi. Gerçekten 10 numara ya. Şöyle bir kapak fotoğrafı alacağım. Biraz daha aşağıdan. Tamam herhalde. Bir de farklı bir yönden de mi alalım? Heh, bunun gibi mesela arkadaşlar işte. Kamp ateşi koyarsak buraya, bu kamp ateşinden hasar alıp ölecektir. Siliniyor gerçekten. 5 dakika sonra falan siliniyor. Onu bir baktım, onu bir test ettim. 5 dakika sonra siliniyor bunlar. Ama yine de burada spawn olma olasılığını biraz düşürüyor. Ama yine de gördüğünüz gibi barutlara bakar mısınız ya? Bunlar için var ya. Oo. Mutlu oldum ya. Şalkırlarımız varsa malzemelerimizi buraya atalım. Madem öyle. Şu da 11. Şunu al. Evet. Şuradan da şunu al. Kovaya gerek yok. <laughs> Gerçekten çok sevindim ya. Bu kadar verimli olmasın yarım saat içinde. Güzel güzel. Örümcek gözünü şunları falan atabiliriz. Oklarda da bir işimiz yok dostlar. Okları da atalım. Evet. Buradan gidebiliriz. Ama gerçekten de mükemmel değil mi ya? Oo, güzel dostlar, güzel. Güzel oldu. Farmımız gerçekten verimliymiş. Yani ben normalde tüm yaptığım farmları bu kadar verim alamıyordum. Muhtemelen bu şeyden de kaynaklı. Tek oyunculu olmasından da kaynaklı diye düşünüyorum. Bu arada burası tabii orada olduğumuz için çalışmıyor.
Yani bir zahmet çalışmasın. Chunk dışında çünkü. Bunun da çalışma mantığı arkadaşlar. Slime farm'ın çalışma mantığı. Ya şuralarda falan build yaparken veya aşağıda biraz daha buranın uzağında bir şeyler yaparken, çalışırken o farmda öyle çalışacak. Bizim için de birazcık slime falan vermiş olur. Güzel olur. Diyorum. Nerede kapatalım? Slime farmımızı da kapatalım videomuzu. Çünkü editlemem lazım. Yarın da siz bu videoyu izleyecek olacaksınız. Yarın cumartesi çünkü. Şöyle videomuzu kapatalım. Hatta şöyle soyunalım. Evet dostlar, 10. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde mob farmını yapmış bulunmaktayız. Ve gerçekten aşırı verimli bir farm olduğunu size söyleyebilirim. Eğer ki dilerseniz de bunun da Creative Mod'da yapılışını sizlere sunabilirim. Eğer isterseniz dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Size olumlu ya da olumsuz olarak zaten geri dönüş yapılacaktır bu konuda diyorum. Evet, videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.